Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi The Sims Mobile isminde bir oyun oynayacağız bugün kardeşlerim. Kendisi ev kurma, medeniyet kurma gibi tam anlayamadım bir şey ama bugün bakalım başlayalım dedim. Daha bir adam seçtirdi bana, şu gördüğünüz adamı. Bak bunu seçtirdi bana, ben pek düzgün seçemedim ama işte olduğu kadar diyeyim kardeşlerim. Şöyle bir daha göstereyim abimizi. Şöyle yüzüne yakına bayağı geldim. Yani böyle bir emice seçtik. Şöyle yani ayarlayamıyorum tam. Şöyle evimizin ilk mobilyasını seçelim dedi bize. Şöyle yakınlaşacağım. İnşallah. Bana biraz zor gibi geldi kontrolleri, bilgisayardan oynuyorum ya. Heh, tam böyle. Ve kardeşlerim şu mobilyamızı, ilk mobilyamızı seçelim. Bakalım evimizi kendimiz kuracağız gibi. Evet, masamız. Helal olsun, alkışlayalım. Şimdi oturacak bir yer olması kesinlikle. Evet, daha biliyoruz. Tamam. Bir oda gitti. Şimdi hangi odaya geçelim? Tabii ki de. Şimdi biz hacetimizi görmeden nereye yapacağız? Yatak odası olmasa tamam, kanepe şeye uyuruz. Çek yat, bizim dediğimiz çek yat, ama banyoda hacetimizi görmemiz lazım. Baksan ya bir. Evet. Müthiş oldu. Tertemiz. Şimdi evet, sana yardımcı olacağız. Şimdi taze başlangıç diyor. Evet, bunu yapalım. Oo, bayağı bir ses çok fazla geldi bana. Şimdi başka yok mu lan? O zaman hemen bir duş kabini yapalım. Nereye yapalım? Biraz dibi olacak ama. Şöyle yapmak daha iyi bence. Tamam oğlum, işte olmadı mı? Lan oğlum evin içine getirsene şu mobilyayı. Allah'ım. Hı. Yani şuradan yapacağız. Te Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de arıyorum bunu nereden yapacağız. Şimdi hemen lan oğlum evin içine gel. Allah'ım. Mobilyamızı bir bulabilirsem. Şimdi Bir yere yaptım ama. Vallahi ben de bilmiyorum. Dur. Bir dur. Yapmamız lazım ama. Şimdi başlangıcı yapacağız. Şöyle. Evet oldu. Dur bir dur. İçeri alalım şunu değil mi? Evladım. Evin içinde olsun değil mi yani? Hacetimizi de şey yapmayalım. Evet böyle güzel oldu. Şöyle çıkalım bakalım.
Sabu. Rugal Nidibazab.
Şimdi bu ortam çok umut verici.
Orwazabel?
Harika bir takım olacağız.
Gorbaba Sabula.
Evet bence de. Galiba kapıda biri var.
Jemsi. Barwa Ima.
Kardeşlerimizden biri var.
<laughs> Darsna. Glani?
Aleykümselam ya Müslim kardeşim.
Wazogi. Mesto Domiska.
Hoş bulmuşuk.
Kitesh.
İlk misafir için temizlik yapacağız tabii ki de. Şimdi evin geçmişini soralım mı? Dekor planlarından evin geçmişini soralım. Bu ev nasıl bir evmiş? Bitirdik temizliğimizi. Nefes kesen öykünden anlat ya.
Bani Dorek. Kusabe Meskova.
Bu evden gerçekten bir yuva yaptığını görmek güzel.
Blark.
Tabii ki de canım. Şimdi bir arabamız mı var yoksa? Bir tıklayalım bakalım. Ya banyoyu evin dışına koyuyorduk ya vallahi bak. Ya bir geç geldin. Ses geliyor ama görüntümüz yok. Neden acaba? Bir bekliyoruz bakalım. Evet sonunda geldi. Geç geliyor. Evet anladım. Şimdi bahçecikten geçerken eleman ilanı gördüm. Gör bakalım. Şuna inanmıyorum ya. Vallahi lavaboyu evin dışına koyduk. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir? Elimizi artık şeyde dışarıda yıkayalım. Tuvaletimizi yapalım evin içine. Evden çıkıp dışarıda elimizi yıkayalım. Tövbe yarabbim. Neyse ilk mobilyalarımızı alalım bakalım. Kilidini aç. Ücretsiz. Evet. Beleş.
Şimdi şurada kilidini açalım. Evet. Şimdi mobilyaları alacağız. Şuraya bir tıklayalım. Başlayalım bakalım. Hadi sim lira kazanmaya başlayalım. Evet, kafede işe başladık. Yeni kahveci. <clears throat> Evet, bir sesim gitti. Umarım güzel espresso soda şatları falan hazırlarım diyor. Hadi sim lira kazanmayı etkinliğe başlayalım bakalım. Evren ilk kariyer etkinliğine başlıyor. Evet. Kendi evimizi kurmanın ilk yolunda evvela para kazanacağız. Ha, tamam ya, bir dur ya. Beğenmedi lan bizim şeyimizi. Şu emice ile bir konuş. Şuraya gel. Ya bir şuraya gel. Bir vardiyaya çalış. Anladım. Evet. İnsanlara kahve yapalım değil mi? İçlerine biraz şeker atalım, bak millet ağlıyor. Şöyle uzaklaşalım biraz. Tamam. Kahve yapmamız lazım. Millete kayfe ver oğlum. Nereye gidiyorsun? Ben anlamadım ki. Bir vardiyada çalış. İşe başlıyoruz kahve yapmak için barista istasyonunu kullan. Yani biz kullanıyoruz ama yani anlamadım. Nasıl yapacağız? Burada bak kardeşlerimiz var, yani millet kahve içecek. Anlamadım ya. Bu nesneleri kullanmak için enerji kazan. Allah Allah.
Barista çalışma istasyonu anladık da tamam. Ücret. Bizim enerjimiz 10. Hani şurada bir iş yapacağız. Yapamıyoruz. Allah Allah. Yap bir insanlara kahve ver. Ben bunu bir öğreneyim kardeşlerim, sizi bekletmeyeyim. Evet kardeşlerim, öğrendim gibi birazcık. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi kazancımız 10 olmuş. Tamam. Tamam.
Simwa.
Şimdi konuşuyor bizimki.
Juaba Fiba.
Bak kazancımız 1.
Sababine?
Falan filan.
Sata. Wibble.
Şimdi neyse. Benim kafa iyice gitti ya. Kahveyi verdik tamam. Şimdi müşterilerine susamışa benziyor. Haydi onlara kahve verelim. Allah Allah, verdik ya. Şunların yanına mı geleceğiz ya? Allah Allah. Bir tane kahve yaptık. Ücretini şey yaptık tamam. Baba vallahi ben anlamadım ya. Peki. Biraz oyun zor gibi. Çıkma oğlum. Şimdi müşteriye kahve ver. Şükür ya, buraya dokunacakmışız. Ben de bilmiyorum ki yerine. Daha ilk defa masayı temizle diyor. Tamam. Bunları da yaptık. Kahve demle. Kahvemizi de demledik. Bitirdik artık vardiyamızı değil mi? Evet. Bunu da alalım. Şimdi müşteriye şey ver. Tamam. Evet, bunları da yaptık. İyi iş çıkardın. Evet, ödüllerimizi alalım yani. Şükür ya, anladım. Tamam.
Ooh, Korka.
Vay canına, burası kaynıyor. Müşteriler kahveden çok fincanları tekrar tekrar doldurmayı seviyor. Falan filan. Fırat. Evren Fırat. Sonraki kahveci. Bölüm tamamlandı. Haydi başlayalım falan filan diyor. Latte'nin yolu. Bir şeyin bir şeysi falan. Evren evet tamam. Bizim kardeşler konuşuyor. Şimdi eve gidelim artık ya. Te Allah'ım. Şimdi ev yolunda yürüyoruz bakalım. Anlamam biraz geç oldu ama kardeşlerim. Ev buzdolabının olduğu yerdedir. Buzdolapsız biz ne yiyeceğiz kardeşim? Hemen bir buzdolabı yapalım. Şurası güzel bir şeye benziyor. Siyah renkli. Ama dur.
Tamam tamam, o dursun yerinde. Şimdi sen dur. Rengini gerek yok, parayı da alalım ya. Getir, aç kilidini. Beyaz daha güzeldir. Şimdi bunu kapat diyor. Tamam. İlk mobilyamızı aldık. 10 parmağında 10 marifet tabii ki de bizim elimizde.
Ani.
Burayı sevdim.
Tanji Badenapla.
Kendime evdeymiş gibi hissetmeye başladım.
Burble. Bayasata.
Evet. Artık yerleştiğimize göre serüvenler üzerinde birlikte çalışmaya başlayabiliriz.
Shindib. Shepso. Gibdi.
Serüvenler varmış burada. Harika bir başlangıca doğru ödüller alalım. Ödülümüzü de aldık. Şimdi serüveni tamamla, temizliği bitir. Temizliğimizi yapalım artık, ev temizlensin. Evet, temizliği de yaptık. Şimdi yeni bir serüveni daha bitirdik. Evet, bu başarımlarımızı hep alalım. Ve seviyemizi de ilerletelim. İkinci seviyeye geçtik. Haydi bakalım.
Sapu.
Şimdi uykumu zamanı.
Lugal Bazak.
Uyumamız lazım. Yeni serüvenleri de <clears throat> alalım. <clears throat> Bugünü dolu dolu yaşa. Tamam. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi biz ne yapacağız? Partiler martiler. Şimdi rahatla. Biz uyuyalım artık. Çünkü çok çalıştık. Birinci ve ikinci katta var. Bu tamam, anladım ya. Şöyle yaparsak daha iyi gözükecek diyor. Kardeşim. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi mutfakla ilgili şeyler var. Buzdolabını aldık. Yeni ev eşyaları almamız lazım. Tamirat, tadilat işleri var. Kapı. En önemlisi bir kapı alalım ya. Ucuzundan şöyle. Ya da kapıya gerek yok. Kapıya gerek yok. Dolaplar ve tezgahlar. Şimdi dolaba da ihtiyacımız yok aslında bizim. Dolabımız vardır inşallah. Ev nesnesi ve koleksiyonlarına girelim. Şuna bir girelim. Buna da gerek yok aslında. Şuna hiç gerek yok. Oralara daha girmeyelim.
Buraya girebiliriz az. Yok, buraya da girmeyelim biz. Ne yapsak acaba? Uyku yeri yapalım biraz. Evet. Yok ya da gerek yok ya buna. Komodin alalım bir tane. Komodin, evet. Şunu çevirelim. Şöyle. Ya da dur. Şöyle biraz. Tamam. Evet oldu. Bir tane komodin aldık. Şimdi rengi iyi ya böyle. Tamam. Bu fotoğraf ne? Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bizimkiler var içeride. Şöyle görüyorsunuz. Biz şöyle yapalım. Ve evimiz böyle. Sinema modunda. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve buradan çıkış yapalım. Şimdi banyo ile ilgili şeylerimizi yapalım. Bunları aldık zaten. Bunları aldık. Banyoya gerek yok o zaman. Yemek odası. Evet, yemeğimiz yok maalesef. Buzdolabı aldık. Bir tane sandalye alalım. Şöyle. Evet, bu güzel. Bir tane daha alalım ondan. Şöyle döndürelim. Ve güzel oldu. Şimdi penceremiz yok. Evet ya, penceresiz ev mi olur? Şöyle ucuzundan bir pencere alsak. Ya da pencereye de yok bizim ihtiyacımız. Artık uyanalım ya. Şimdi burada serüvenimiz yok hala. Ne yapsak? Bizim oğlan ne yapmak istiyor? Burada bir şey var diyor. Buna gerek yok. Ya da dur, şurada bir şeyler var. Onlara bakalım. Bunlara da ihtiyacımız yok gibi gözüküyor. Şimdi balsa tezgahı için hayranlık besle. Buna gerek yok ki. Minderleri ara. Bakalım bir şeyler var mı? Temizle.
Tamam gel artık. Rahatla biraz. Otur. Yani hayranlık besleme. Sen bir tuvalete git. Tuvalete git. Biraz tuvaletini yap sen. Ya dur lan dur. O da değil. Heh. Şimdi biraz sıcak duş al ya. Sıcak iyidir. Temizlen. Gir gir banyoya gir. Şöyle bir temizlen, bir aklan, bir paklan. On parmağında on marifet. Tamam. Bunu yaptık gibi gözüküyor. Şimdi buralarda değişik şeyler var. Sen bir rahatla, bir duşunu muşunu al. Şuralar neymiş biz ona bakalım. Eko atölyelerinin kilidini açar. Evet, giysi var. Giysi dükkanı gibi bir şey herhalde burası. Bir ona bakalım. Bir üstümüze bir şey alalım ya. Cıbıl cıbıl geziyoruz ya. Biraz bekletecek bizi. Bu güzelmiş aslında, beğendim. Siz de beğendiyseniz kardeşlerim beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yani daha fazla Sims bölümlerinin gelmesi için. Kardeşlerim bizim oyun internet yok deyip duruyor. Biz artık burada bölümümüzü bitirelim kardeşlerim. Diğer videolarda, diğer Sims bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın kardeşlerim. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz.